Evet sevgili seyirciler, sevgili izleyiciler, hoş geldiniz programımıza. Şeref verdiniz, beni onurlandırdınız, beni mutlu ettiniz, inanır mısınız? Ben Profesör Doktor Ali Yukarıbakar. Ben Sütçü İmam Efendi'nin 1970, pardon özür diliyorum, Sütçü İmam Efendi'nin torununun 1974 yılında yaptırmış olduğu üniversitenin hemen 5. katından mezun oldum. İnsan bilimi, insan ahlakı üzerine ihtisas aldım ve doktoramı falan yaptım. Amerika'da, İngiltere'de, hatırlayamadım. Fransa, Arjantin, buralarda okudum. Fazlasıyla okudum. Çok kitap okudum. Şimdiye kadar okudum kitaplar, tekrar okudum. Yeni çıkan kitapları zaten takip ediyorum, okuyorum. Şimdi konuya girelim. Konumuz, anlatıyorum. Ben Profesör Yukarıbakar. Konumuz maske nasıl takılır, nasıl takılmaz. Arkadaşlar görüyorum etrafta, çevremizde görüyorum, maske bu şekilde takılmaz efendim. Şu şekilde. Böyle böyle muhabbet ediyor. İkincisi, sosyal mesafe diye bir şey kalmamış. Tamamen sosyal mesafe mahrem mesafeye dönmüş. Ben bunları görüyorum efendim. Ya insan yani dikkat etmeli. Bu virüs geliyorum demez. Kaza nasıl geliyorum demiyorsa virüs de geliyorum demez. Efendim, hocam maskeyi ben böyle takıyorum, olur mu? Olmaz efendim. Hocam ben maskeyi böyle taksam olur mu? Olmaz efendim diyorum. Anlatıyorum. Şimdi maskenin takması şu: orta parmağı geçiriyorsunuz. İllüzyonistlik bir hareket. Şu hızlı bir hareket ve başınızı esnetiyorsunuz. Sağa sola esnetiyorsunuz. Bu şekilde geliyor. Görünüyor herhalde. Şu şekilde burnunuzu dayıyorsunuz. Çekiyorsunuz. Hayır, bu da değil. Hayır. Şu hareket şu. Ve bu hareketi yaparken şimdi şu böyle düştü diyelim. Olabiliyor, düşebiliyor. Hareket şu efendim, bakın. Şu ortadan tutuyorsunuz. Pırt bırakıyorsunuz. Pırt diye ses duyacaksınız. Pırt diye ses duymazsanız efendim hemen gidiyorsunuz, elinizi yıkıyorsunuz. O maskeyi atıyorsunuz. Yeni bir maske takıyorsunuz kesinlikle. Bu bakın şu pırt sesi, bakın. Pırt. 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 Heh, evet, bu sesi duyacaksınız kesinlikle. Maskenin takma adabına aykırı hareket yapmayacaksınız. Efendim maske takımı budur. Bunu böylelikle bilin. Efendim Sonra el yıkamaktan bahsedeceğim. El nasıl yıkanır? Hızlı bir şekilde anlatıyorum. Hemen açıyorsunuz. Hemen zaten çoğumuzun evinde şu çubuk musluklar var. Çevir 30 derece açıyla çeviriyorsunuz. Hemen baş parmaktan başlıyorsunuz hızlı şekilde. Şu şekilde hepsini yıkıyorsunuz. Tırnak araları yapıyorsunuz. Ondan sonra bir de su akarken şu hareketi şıp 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 yapıyorsunuz. Şıp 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 yapıyorsunuz. Bir daha yapıyorsunuz ve orayı kapatıyorsunuz ve elinizi kuruluyorsunuz, çıkıyorsunuz, bu kadar. Efendim size bir nasihatım daha olacak. Teşekkür ederim arkadaşlarım. Ekran başındaki bizi izleyen arkadaşlar. Bir nasihatım daha olacak. Arkadaşlar sürekli limonu yerken kabuğunla beraber yiyin, dilimleyin. 3'e 5'e 4'e her neyse diliyorsunuz. Devamlı kabuğuyla birlikte atın ağzınıza. Çok faydalı olacak eminim. Bu sizi besleyecek. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Saygılar, sevgiler.